Audio Jungle.
Liposuction bana göre harika bir yöntemdir. Yani bir insanın vücut ölçülerinin normal olmasına rağmen sadece belli bir bölgesinde lokal birikmiş yağları kesinlikle liposuction'ın dışında başka bir yöntemle almamız mümkün değildir. kırk beş kiloluk, kırk altı kiloluk hastalarımız vardır ki bunlarda üç kilo, dört kilo liposuction yapmışız. Yani bunların vücut şekilleri herhangi bir bölgesinde, göbeğinde olabiliyor, kalçasında olabiliyor, baseninde olabiliyor. Belli bir bölgede yığılmış olan yağ dokusu vardır ki bu sadece ve sadece mucizevi yöntem olan liposuction'la almamız mümkündür. Liposuction hakkında bugün bir sürü laf söylerler. Liposuction yağ embolisi yapar, liposuction olursan ölürsünüz filan diye. Ama liposuction öyle anlatıldığı kadar riskli bir ameliyat değildir. Sanırım şu anda dünyada en fazla liposuction yapan doktorum ben. Yani bir defada neredeyse on beş kiloya kadar yağ dokusuyla birlikte kombine ameliyat yapmaktayım. Bugüne kadar liposuction'la ilgili bir problem görmedim ama her sokakta yürümenin de riski vardır. Hayatımız hep risklerle birliktedir. Ama liposuction'ın öyle yüksek bir riski yoktur. Onun için korkmamalarını tavsiye ediyorum.